Evet kıymetli dostlar, kitabımızdaki şiir ünitesinin son konusunu bugün işliyor ve şiir ünitesini tamamlıyoruz. Cumhuriyet döneminde halk şiiri. Bu konuyu aslında size halk edebiyatında anlatmıştım ama burada biraz daha detaylı, biraz daha birkaç sanatçıdan daha bahsedeceğim, önemli eserlerinden vesaire ve şiir ünitesini tamamlamış olacağız. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Cumhuriyet döneminde halk şiiri. Halk şiiri alanında çeşitli halk şairleri tarafından Cumhuriyet döneminde de elbette ürünler ortaya konulmuştur dostlar. Halk şiiri divan şiiri gibi değildir. Yani divan şiiri bir modaydı. on üçüncü yüzyılda başladı, on dokuzuncu yüzyılda bitti. Halk şiiri bir moda değildir. Halkın şiiridir. Halk var olduğu müddetçe hep var olacaktır ve hala daha var olmaktadır dostlar. Bu ürünlerde biz geleneksel konuları görüyoruz ama Cumhuriyet dönemiyle birlikte yeni ve güncel konulara da yer verilecek. Cumhuriyet konusu, Atatürk konusu, devrimler konusu vesaire, halkın çektiği sıkıntılar falan filan hepsi bu dönemde işlenecek. Yine bu dönemde bazı ozanlar tıpkı gelenekte olduğu gibi saz eşliğinde ürünlerini ortaya koyarken Cumhuriyet döneminde yeni bir şey ortaya çıkıyor hocam. Saz çalmayan ozanlar, yani sadece şiir yazan ozanlar olacak. Oysa geleneksel halk şiirine baktığımızda beste güfte aynı andadır, adam sazıyla söyler. Ama Cumhuriyet döneminde sadece şiir yazan ozanlarımız da vardır. Günümüz halk şairleri konu ve tema bakımından şiiri daha da genişletecekler. Şekil bakımından elbette halk şiirine bağlı kalacaklar. Toplumu ilgilendiren her türlü temayı şiire konu edinecekler. E kimler var hocam? Bak halk şiirinde de görmüştük biz bu isimlerin birçoğunu. Âşık Veysel zaten görmüştük. Aşık Mahsuni Şerif çok severim. Aşık Feymani, Şeref Taşlıova, Murat Çobanoğlu, Yaşar Reyhani, Neşet Ertaş, Bozkır'ın Tezenesi Cumhuriyet dönemi halk şiirinin başlıca temsilcileridir. yirminci yüzyılda halk şiirine değer verilmesinin temel sebepleri nedir peki? Ne oldu da halk şiiri ön plana çıktı? Halk şiirinin yaşayan bir gelenek olarak yeni ve güçlü temsilciler çıkarması. Mesela Âşık Veysel bunlardan biridir. Halk kültürüyle ilgili araştırmalara önem verilmesi, bu alanda kurumsal çalışmalar yapılması. Yani genç cumhuriyet, yeni kurulan cumhuriyet, Türk kültürünün eski hazinelerini ortaya çıkarmak için Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu kuruldu ve bizim zihnimizde Malazgirt'le başlayan Türk tarihi, ki hep Malazgirt'le başlatılmış, T Göktürklere kadar, Uygurlara kadar götürülmüştür. Yani tarihle ilgili çalışmalar Cumhuriyet'le birlikte değerli dostlar kurumsal bir nitelik, yani devletin desteklediği bir alan olmuştur. Ulus devlet anlayışında halk kültürünün önemli hale gelmesi. Halk şairlerinin toplumsal sorunlar karşısında halk bilincini, halkın bakış açısını yansıtmaları diyebiliriz dostlar. Peki nasıl şiirler? Mesela halk şiirini biliyoruz, gördük ama bak şimdi Atatürk'e ağıt halk edebiyatında oldukça yeni bir konudur o dönem için. Daha önceki halk şiirinde Atatürk, devrimler, cumhuriyet vesaire var mıydı? Yoktu. Âşık Veysel, ağlayalım Atatürk'e, bütün dünya kan ağladı. Süleyman olmuştu mülke, geldi ecel, can ağladı. Doğu, batı, cenup, şimal, aman tanrı bu nasıl hal? Atatürk'e erdi zeval, memur mebusan ağladı. İskender'i Zülkarneyn, çalışmadı buncaleyin. Her millet Atatürk deyin, cemiyeti akvam ağladı. Atatürk'ün eserleri söylenecek bundan geri. Bütün dünyanın her yeri ah çekti, vatan ağladı. Fabrikalar icat etti, atalığın ispat etti, varlığın Türkiye terk etti, döndü çark, devran ağladı. Tren hattı teyyareler, Türkler giydi hep kareler, Semerkant'la Buharalar, işitti her yan ağladı. Bu ne kuvvet, bu ne kudret, var idi bunda bir hikmet. Bütün Türkler İnönü, İsmet gözlerinden kan ağladı. Siz sağ olun Türk gençleri, çalışanlar kalmaz geri, Mareşal'in askerleri, ordular tümen ağladı. Uzatma Veysel bu sözü, dayanmaz herkesin özü. Koruyalım yurdumuzu, dost değil düşman ağladı. Evet, Aşık Veysel'in şiiri. İşte o dönem, yani ki o dönem diyoruz da hala daha temsilcileri Orta Anadolu'da vesaire devam etmektedir. Artık yeni yeni konularla birlikte halk geleneği devam etmiştir. Evet, Aşık Veysel daha önce ele aldığımız bir isim. Saz şiirinin son büyük ustası. E başka ozan yok mu hocam? Elbette var ama işte Aşık Veysel'i böyle en tepede düşünce sonra şöyle aşağı doğru iniyor. Divan edebiyatında son büyük şair Şeyh Galip. Yok mu Şeyh Galip'ten sonra isim? Elbette var. Ama zirve nokta Şeyh Galip'tir. Daha sonra aşağı doğru iniyor. Onun için halk edebiyatının son büyük ustası Aşık Veysel, divan edebiyatının son büyük ustası Şeyh Galip kabul edilir. Unutmayalım. Hayatı üst üste gelen acı olaylarla doludur hocam. Küçükken çiçek hastalığı geçirir, gözlerinden birini kaybeder. Sonra ineği sağarken ineğin Tepmesi sonucu elindeki baston gözüne batıyor. Diğer gözünde kaybediyor. Karısı terk ediyor falan filan. Bir sürü acı olaylar. Kendisi birazcık mütevazı bir kişiliğe sahip. Kendi yazdığı şiirleri söylemeye biraz utanıyor. Ancak Aşıklar Bayramı'nda ilk defa Atatürk için yazdığı bir türküyle adını duyuruyor. Ahmet Kutsi Tecer onu keşfederek bütün Anadolu'ya, bütün Türkiye'ye bu cevheri tanıtıyor. Şiirlerinde insan, yurt, tabiat sevgisi, tasavvuf gibi konular, yurt, Atatürk sevgisi gibi konular, doğa sevgisi gibi konular ki doğaya hayrandır. Memleketinde bir tane meyve ağacı yokken memleketine meyve bahçesi kurdurmuştur. Kendisine mezar istememiştir hocam. Mezar yapmayın bana demiştir. Sormuşlar niçin? Eğer bana bir mezar yaparsanız, hadi yaptınız, etrafını çitle çevirirseniz oraya artık kimse dokunmaz. Böylece benim doğaya, insanlara bir faydam olmaz. Ama beni herhangi bir yere gömerseniz ben orada unutulurum. Unutulurum, üzerimden otlar biter. Otlardan gelir koyunlar yer. Arılar gelir bal alır. Böylece doğaya karışırım diyecek kadar doğa sevgisi. Yani gözü kör, kalp gözü açık bir ozandan bahsediyoruz. Koşma ve semai nazım biçimini kullanıyor dostlar. İçten yalın bir anlatım var. Hece ölçüsünü kullanıyor öyle. Aruzla, divanla falan pek bir işi yok. Ankara ve İstanbul radyolarında programlar yapıyor. Aşık Veysel'in Türküleri adı altında plaklarda yayınlanıyor. E, köy enstitülerinde saz hocalığı yapıyor. Yani karanlık dünyası aydınlanıyor Ahmet Kutsi Tecer tarafından. Ama bir ismimiz daha var. Ümit Yaşar Oğuzcan. Unutmayın. O da eserlerini bir araya getiren isimdir. Dikkat. Peki eserleri nedir hocam? Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın, Deyişler. Hangilerini ezberleyelim? Tabii ki Sazımdan Sesler ve Dostlar Beni Hatırlasın. Bunu bilmemiz lazım. Peki gelsin hocam Şeref Taşlıova. Daha önce de işlemiştik bu adamı, hatırlayın. Sanat elçisi demiştik kendisine. Niye? Çünkü hem yabancı memleketlerde hem de diğer Türkiye Cumhuriyetlerde Türk kültürünün tanıtılması için elinden geleni yapmış bir ozandır. Onun için bir elçidir. Doğaçlama şiir söyleme, atışma falan oldukça yeteneklidir bu alanda Murat Çobanoğlu gibi. bin dokuz yüz doksan altı yılında da ödül almıştır hocam. Yılın Sanatçısı ödülü. Eserini de Gönül Bahçesi adıyla piyasaya sürmüştür kendisi. Peki gelsin Murat Çobanoğlu, hatırlayalım. E kendisi aşık olmaya pek hevesli değil ki babası aslında aşıktır. Fakat kendisinin öyle bir hevesi yok. Fakat bir gün rüya görür. Gördüğü rüyadan çok etkilenerek babasından dersler almaya başlar ve aşık olur. Didaktik şiirler daha çok söylemiş, yazmış.
Birçok halk aşığının şiirlerinde sazıyla söylemiş. Bu adamın edebiyatımızdaki en önemli rolü unutulmak üzere olan, unutuldu unutulacak. Belki de mesela atıyorum Mardin'de, Hakkari'de yüz on yaşında bir nine var. Onun söylediği bir türkü bu. Ve son temsilcisi artık onun nine. Öldü mü o türkü de kaybolup gidecek belki. Gidip onları bulmasıyla meşhurdur ki bulduğu türkülerden en meşhuru Kiziroğlu türküsüdür. Unutmayalım. Kiziroğlu Mustafa Bey. Evet, gelsin aşk kağıda yazılmıyor. Mihriban. Evet, çok güzel bir hikayesi var. Sevgili Hasan Hocam, Türkçenin Dedektifleri kanalında Hasan Hocam bununla ilgili kısa bir video yapmıştı. İzleyin mutlaka. Ben de kahve molasında işleyeceğim ama şimdi Hasan Hocam ayıp olur diyerekten onun kanalında çok güzel bir hikayesi var. An- anlatmış. Dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Abdurrahim Karakoç saz çalmamakla birlikte şiirlerini halk şiiri gelenekleri doğrultusunda yazmış. Politik taşlamaları meşhurdur. E tabii ki Mihriban hocam. Mihriban'ı bilmiyorsak bize ayıp olur. Hasan'a Mektuplar, Haber Bülteni, Kan Yazısı, Vur Emri, beşinci Mevsim, çizmiyorum eserlerin üstünü. Mihriban'ı bilsek bence yeterlidir diye düşünüyorum. Evet, Aşık Feymani şiirlerinde tasavvufi deyişlere yer vermiş. Atışma alanında yeteneklidir. Çukurovalı aşıklar arasında büyük bir saygınlığı vardır. Usta olarak kabul edilir. Ahu gözümü bilelim hocam, değil mi? Barışmam, Anadolu'm, Mevlana, Elveda, Bugün Bayramdır gibi eserleri de vardır. Evet, geldik Bozkır'ın Tezenesi, Celal Şengör'ün tanımıyorum dediği, UNESCO'nun tanıdığı, dünyanın tanıdığı Bozkır'ın Tezenesi. Bozlak formunun en önemli ustasıdır. Zahidem, kurban olam, değil mi? Evet, kendine layık görülen devlet sanatçısı ünvanını kabul etmemiş, geri çevirmiş, böyle delikanlı bir adamdır. Devlet sanatçısı oldu mu artık maaş bağlanıyor bak, ömür boyu garanti. İstememiş. Gönül sözcüğünün geçmediği türküsü yoktur denilebilir. Eserlerine baktığımızda hocam hepsini biliyorsunuz aslında. Hepsini mutlaka duymuşsunuzdur. Kesik Çayır Allah aşkına. Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu? Kendim ettim kendim buldum. Gönül dağı neredesin sen of. Gönlüm ataşlara yandı gidiyor. Zahidem yalan dünya evvelim sen oldun ahirim sensin. Of. Yani Türk kültürünün mihenk taşıdır denilebilir Neşet Ertaş için. Celal Şengör'ün tanımaması o onun cahilliğidir. Evet, gelelim Aşık Mahsuni Şerif'e. Çok iyidir hocam. Halkın sıkıntılarını toplumcu bir bakış açısıyla verir. Güncel siyaseti konu alan politik şiirleri de vardır. Şiirlerini saz eşliğinde söylemiştir Aşık Mahsuni Şerif.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Müthiştir ya. Çok severim bu türküyü. Ya ben bu arada türkü hastasıyım. Bu adamları anlatırken bu kadar coşmamın sebebi bu aslında. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Bu mezarda bir garip var. Edip Akbayram çok güzel söyler. Domdom kurşunu, yuh yuh doyanlara, doyup çalıp bilmem ne yapanlara. Evet, bizden geriler falan bayağı ünlü eserleri vardır Aşık Mahsuni Şerif'in. Evet kıymetli dostlar, böylece ozanlarımızı da işledik. Şiir ünitesini bitirdik. Önümüzde ne var hocam? Hikaye bölümü, hikaye ünitesi. Şimdi kurban olduklarım, kitaplarınızı açıyorsunuz. Şiirle alakalı çözülmemiş soru var mı? Kontrol ediyorsunuz. Çözülmemiş soru varsa çözüp bitiriyorsunuz. Soru çözmeden bu iş olmaz, pekişmez. Tekrarlarınızı yapın. Nokta atış üç madde serisi var oynatma listesi olarak. Oradan genel tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Onun dışında günlük shortlar atıyorum. İşte üç madde veriyorum. üç kaçıncı maddede yakalıyorsun bu ismi falan filan. Onları takip edin. Tamam. Biraz çalışın ne olur. Biraz ders, ders çalışın. Bak şu anda saat kaç? on iki. Gece on iki. Ben sizin için bu videoyu hazırlıyorum. Yarın muhtemelen yayında olacak. Bunun karşılığında sizden istediğim tek şey çalışmanız. Elinizi taşın altına koyup birazcık emek vermeniz. Bu emeği benim için değil, kendiniz için yapacaksınız. Tamam? Ha ileride Allah razı olsun Eyüp Hoca diye bir adam vardı. Böyle böyle faydası dokundu bana deyip iç geçirip bir dua ederseniz çok memnun olurum. Sağ olun, var olun. E bir de videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Yorumlara da bir teşekkür ederim falan. Zor olmasa gerek. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.